Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı günler değerli dostlarımız. Hikmet Arayışları'na hoş geldiniz. Rabbimiz yeni günümüzü hayırlı eylesin, bereketli eylesin. Tüm günümüz boyunca hayırlar konuşmayı, hayırlar dinlemeyi ve hayırlı faaliyetlerde bulunmayı Rabbimiz nasip eylesin inşallah. İnsanın en temel vazifesi Cenab-ı Hakk'ı tanımak. Cenab-ı Hakk'ı güzel isimlerle tanımak ve Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerinin tecellilerine ayine olmak. Ve insan böyle yaptığında dünyada en verimli, en güzel, en hayırlı hayat yaşamış olur ve hayatta en mutlu, en saadetli bir şekilde yaşamış olur. Bugün inşallah Allah'ın güzel isimlerinden Halim ismine insan nasıl ayine olabilir? Böylece insan alemini, gününü, dünyasını ve ahiretini nasıl biraz daha fazla nurlandırabilir? Bu soruya inşallah beraber cevap arayacağız. Halim ismi hakkında inşallah tefekkür ağırlıklı bir program yapmayı Cenab-ı Hak inşallah beraberce nasip eder. Hocam hoş geldiniz. Günümüz hayırlı olsun.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Cenab-ı Hak hepimize Cenab-ı Hakk'ı en güzel şekilde Esma-i Hüsna'sıyla tanımaya çalışma yolculuğunda ihlasla daim olmayı nasip eylesin.
Amin. İlk olarak Halim ismi hangi manalara geliyor ve Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bize bu ismini nasıl tanıtıyor?
Evet, Cenab-ı Hakk'a güzel isimlerle dua etmemizi, Cenab-ı Hak'tan isterken, bizim sıkıntılarımızı kaldırmasını isterken, isteklerimize kavuşturmasını isterken güzel isimlerini zikrederek ondan istememizi Cenab-ı Hak bize emrediyor. Evvela onu hatırlayalım arzu ettim. Güzel isimleriyle Allah'a dua etmemizin emredildiği ayet-i kerimeye bakalım öncelikle. İnşallah o ayet-i kerimeye güzelce muhatap olmaya çalışarak her vesileyle Cenab-ı Hakk'a güzel isimlerle duayı daha güzel şekilde yapmaya çalışırız. Araf suresinin 180. ayet-i kerimesi. Estağfirullah. Velillahil esmaül husna fed'uhu biha. İlâ ahiril ayet. Sadakallahu azim. En güzel isimler yani el esmaül hüsna Allah'ındır. O halde ona o güzel isimlerle dua edin. Allah'a en güzel şekilde dua etmeyi arzu eden mümin, her mümin bunu arzu eder. Allah'ın güzel isimlerini öğrenmeli. Allah'ın güzel isimlerini dualarında zikretmeli. Allah'ın güzel isimlerini şefaatçi olarak zikrederek Allah'tan istemeli ve Allah'a sığınmalı. Bir bu.
Bu duayı, bu ayeti şimdi aklıma geldi.
İki,
Şöyle anlamamız mümkün mü? Anlayabilir miyiz? Diyelim biz cennet istiyoruz, ahiret istiyoruz, Allah'ın rızasını istiyoruz. En temel, en esası duamız bu.
evet.
Dolayısıyla bunu isterken de Allah'ın güzel isimlerini öğrenip onlarla istemek herhalde çok önemli ve gerekli.
Muhakkak en önemli husus Allah'tan dünya hayatımızla ve ebedi ahiretimizle ilgili isteklerimizi isterken güzel isimlerini anmak.
Çünkü Cenab-ı Hak güzel isimleriyle kendisini tanımamızı, güzel isimlerini zikrederek kendisinden istememizi, güzel isimlerini zikrederek kendisine sığınmamızı emrediyor. İnsanın en önemli vazifesi Allah'ı tanımak. Allah'ı tanımak nasıl oluyor? Allah'ın güzel isimlerini öğrenerek oluyor. Allah'ın güzel isimleri Kur'an-ı Kerim'de bize bildiriliyor. Allah'ın güzel isimleriyle en güzel duaları Peygamberimiz Aleyhisselam yapmıştır. Cevşen duasını hatırlayalım. Allah'ın güzel isimleri zikredilmek suretiyle Allah'tan istemenin ve Allah'a sığınmanın misilsiz örneği Cevşen duasında verilmiştir. Peygamberimizin Aleyhisselam dualarında en güzel şekilde Allah'a nasıl dua edileceği bize öğretilmiştir. Allah'ın güzel isimleri kainatta bütün mahlukat üzerinde daimi olarak bize gösteriliyor. Burayı hatırlayalım. Yani dua ederken Allah'ın güzel isimlerini zikretmemizin önemini hatırlayalım. Halim ismi kısaca her şeye kadir olduğu halde emri kün feyeküne malik, mutlak kudret sahibi olan Allah imtihan ettiği kullarına muamelesinde onlara hata yapmaları halinde hemen ceza vermiyor. Yani ceza vermekte acele etmiyor. Orada hassas nokta her şeye kadir olduğu halde, her şeye gücü yettiği halde hata yapan, günah işleyen kullarına hemen ceza vermeyip onlara fırsatlar vermeye devam etmesi. O günahlardan, isyandan, hatadan vazgeçmeleri için onlara mühlet tanıması, imkanlar vermesi, yeni yeni fırsatlar vermesi. Halim ismi Kur'an-ı Kerim'de nerelerde geçiyor? Kısaca bazılarını sadece hatırlamak istiyorum. Mesela Bakara suresinin 235. Ayet-i kerimenin sonunda, 235. ayet-i kerimenin sonunda Bakara suresinin Allah'ın Gafur ismi, Halim ismi geçiyor. Yani Halim isminin Gafur ismiyle beraber bağışlayan, affeden, günahları bağışlayan manasına gelen Gafur ismiyle Halim isminin beraber geçtiğini hatırlayalım. Ayrıca yine Bakara suresinde 263. ayet-i kerimede de geçiyor Cenab-ı Hakk'ın Halim ismi 263. ayet-i kerimede. Orada da Gani ismiyle beraber geçiyor. Yani hazinesi sonsuz, nihayetsizdir. Manalarına gelen Gani ismiyle beraber geçiyor. Bir de başka yerlerde var ama ben misal olsun diye arz ediyorum. Ali İmran suresinin 155. ayet-i kerimesinde de Allah'ın Halim ismi geçiyor. Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleriyle ilgili olarak ortak bir dikkat edeceğimiz noktayı da hatırlayalım. Allah'ın isimlerinin tecellileri sınırsızdır. Yani sadece bir çeşit tecellisi vardır diyemeyiz. Yani Halim isminin mesela bir kulu üzerindeki tecellisi de Daimidir, çeşit çeşittir. Sadece bir çeşit değildir. Yani genç,
Ne kadar konuşsak Halim isminin tecellilerinin hepsini sayamayız.
hayır. Hem o var hem de insan Halim isminin tecellisini hep aynı tarzda muhatap olmaz. Mesela genç bir insanın Halim isminin tecellilerine şahitliği ve aynalığıyla yaşlı bir insanın Allah'ın Halim isminin tecellilerine şahitliği ve aynalığı farklı farklı tarzlarda olur. Yani aynı insanın değişik ruhi halleri, kalbi halleri Cenab-ı Hakk'ın diğer Esma-i Hüsna'sıyla birlikte Halim ismine de mazhariyetinin de farklı farklı tarzlarda olması şeklinde görünebilir. Bunu hatırlayalım. Bir de insanın mesela hayatının zayıf olduğu dönemlerde, kuvvetli olduğu dönemlerde, hasta olduğu, sağlıklı olduğu, fakir olduğu, zengin olduğu dönemlerde Allah'ın Halim isminin tecellilerine mazhariyeti, şahitliği, aynalığı değişik tarzlarda olabiliyor. Yani Cenab-ı Hak nasıl ki Rezzak isminin tecellisiyle yavruyu da rızıklandırıyor, bir günlük yavruyu. İşte o şahıs mesela olgunlaştığında, genç hale geldiğinde yine rızıklandırıyor. İşte ihtiyarlık dönemine alındığında yine rızıklandırıyor. Berzaha göçtüğünde yine rızıklandırıyor. Fakat bu rızıklandırma tek tip değil, tek renk değil. Yani değişik değişik tarzlarda Cenab-ı Hak Rezzak ismini kullarına gösteriyor. Halim ismi için de bunu düşünelim. Çok değişik hayat safhalarında, değişik hallerde Allah'ın Halim isminin nihayetsiz tecellilerine dikkat eden kullar, fark etmek niyetiyle bakan kullar şahitlik yapabilirler. Bu noktaya dikkat edelim. Yani Allah'ın güzel isimlerinin tecellilerini konuşurken o tecellileri sınırlandırmaya kalkmayalım. Sınırsız tecellileri olduğunu hatırlayalım. Her insanda, yani iki insan düşünelim. İkisinin de Halim ismine mazhariyeti, şahitliği, aynalığı, Halim isminin tecellilerini herhangi bir hadisede fark etmesi aynı tarzda değil, değişik değişik şekillerde tecelli edebilir.
Konumuza hazırlık olması bakımından Allah'ın Halim isminin tecellilerini Kur'an-ı Kerim'de öğrendik. Kur'an-ı Kerim'de geçtiğini öğrendik. Peki kainatta nasıl geçiyor?
Bilhassa insan üzerinde.
Bilhassa insan üzerinde nasıl tecelli ediyor? Buna dair örnekler dinleyebilir miyiz?
Şöyle söyleyebiliriz, yani yine sınırsız tecellilerinin olduğunu hatırlayarak arz etmeye çalışıyorum. Mesela Cenab-ı Hak kullarına dünya ve ahirette acılara, sıkıntılara düşmesine sebep olacak olan, günah olan halleri bildirmiş. Yani önce bir bilgilendirme var. Yani onların cezalandırılmayı gerektiren hallere düşmemesi için.
Cenab-ı Hak kullarına günahlar nedir, haramlar nedir onları bildiriyor. Yani burada da Cenab-ı Hakk'ın kullarının cezalandırılmayı gerektiren suça, günaha, kötülüğe düşmemelerini murad ettiğini hemen fark edebiliriz. Bilgi veriliyor Kur'an-ı Kerim'e dikkatlice bakıldığında haramlar belli. Yalan söylemeyin, içki içmeyin, kumar oynamayın, faize bulaşmayın, almayın, kul hakkı çiğnemeyin, işte namaz kılın, oruç tutun, zekat verin, hacca gidin diye emirlerini bize bildiriyor. Yasaklarını da bildiriyor. Demek ki Allah'ın emir ve yasaklarının bizlere bildirilmiş olmasında da Cenab-ı Hakk'ın merhametinin, rahmetinin tecellileri var, yansımaları var. Yani kullarının acılara düşmemesini murad ettiğini bu haberlerden çıkarabiliriz. İki, kullarını cezalandırmak istememesi, onların cezalandırılmalarını gerektiren hallere yuvarlanmamalarını murad ettiğinin işaretlerini düşünürsek, mesela günah işlediğinde kul, yalan söylediğinde, gıybet yaptığında, zulmettiğinde, kul hakkı çiğnediğinde, Allah'ın emirlerini yerine getirmediğinde veya Allah'ın yasakladığı hususları işlediğinde kalp ve vicdanına sıkıntı vermesi. Kalplere, vicdanlara, ruhlara manevi elem, manevi korku, manevi acılar bırakması Cenab-ı Hakk'ın yine o günahlardan, yani dünyada, kabirde, ahirette çok büyük sıkıntılara düşülmesine sebep olacak günahtan kulun vazgeçmesini murad ettiğinin bir işareti o günahları işleyenlere verdiği kalbi sıkıntı, vicdani sıkıntı, ruhlarındaki sızılar, manevi sızılar yine kullarını o işledikleri günahlardan vazgeçmeye çağırdığının işaretleri olarak okunmalıdır. Üçüncüsü, Halim ismiyle alakalı bilhassa belki öne çıkaracağımız ciheti, bütün bunlara rağmen, yani bilgilendirildiği halde, anlatıldığı halde günah işlemeye yaklaşan, günah işlemeye yaklaştığında ve günah işlediğinde kalbine, ruhuna, vicdanına manevi elem, korku ve sızı, acı bırakıldığı halde bunu da aşıp, yani bundan da ders almayıp günah işlediğinde kul hemen ceza vermiyor Cenab-ı Hak. Yani hemen cezalandırma cihetine gitmiyor. Yine ona fırsatlar vermeye, yeni yeni şartlara, hallere almaya devam ediyor. Yani darlıkta ise günah işleyen mesela genişliğe onu alabiliyor. Yani darlıktayken günahtan ayrılamayan, işlediği günahtan kopamayan belki sevindiğinde kopar. Genişlediğinde büyük bir mutluluğa kavuştuğunda o günahı işlemekten vazgeçebilir. Allah o hali veriyor. Genişlik ve zenginlik içindeyken günah işlemiş, günaha düşmüş insan günün birinde fakirliği, darlığı yaşayabiliyor. Veya zengin olduğu halde O zenginliğiyle yaşadığı bir sıkıntıyı aşamayabiliyor. Bu da Cenab-ı Hakk'ın kulunun işlediği günahlardan vazgeçmesi için verdiği fırsatlar, hemen ona ceza vermeyip o günahtan geri çekilmesi için verdiği imkanlar olarak okunabilir.
Yani hemen günahın akabinde, günah esnasında ceza verirse o günahla birlikte imtihandan ayrılmış olacak ve o günahın cezasını çekecek. Ama Allah Halim ismiyle süre tanıyor ta ki o günahından pişman olsun, tövbe istiğfar etsin ve temizlenerek o günahı silme imkanına kavuşsun diye Allah hemen o günahının ertesinde anında ceza vermiyor.
Evet, burada şunu tekrarlamak istiyorum. Yani süre tanırken de bunun altını çizelim isterseniz. Yani günah işledi şahıs, kalbinde vicdanında sızı var, vazgeçmedi. Allah süre tanıyor, mühlet veriyor, hemen ceza vermiyor. Halim ismini bu şekilde o kulun üzerinde tecelli ettiriyor. Süre tanırken de ona o günahtan vazgeçmesine sebep olacak yeni haller veriyor. Burasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü aynı hal devam etse mesela, yani kulun o günahtan vazgeçmesini gerektiren durumları okuması kolay olmayabilir. Durum değişmeseydi. Yani diyelim ki bir talebe, nasıl anlatalım? İşte tembellik sıkıntısı var. İşte bir okula veya kurs merkezine gidiyor. O kurs merkezinde o tembelliği aşamıyor. Yani o ortamda aşamıyor. Diyelim ki talebe işte ülkemizin çok böyle ormanlık, yeşillik, göllerinin bol olduğu, efendim dinlenme yerlerinin bol olduğu bir yere götürülüyor. Yani oraya götürülerek talebeye diyor ki diyelim o dersi veren okul veya dershane, tembelliği aş. Bak o binaların içerisinde aşamadım dedin. Bak şimdi yeni bir yere aldım seni. O yeni yerde artık aş. Yani bu kadar güzel ortamda. Diyelim ki o ortamda da aşamadı. Talebeye şöyle dendiğini varsayalım. Artık burada aşamazsan burada devam edeceksin. Burada aşıncaya kadar seni bekleyeceğiz. Yani aşamazsan yapacak bir şey yok dendiğini varsayalım. Bir de ikinci bir alternatif, oradan da alınıp işte iklim şartları değişik bir yere götürüldüğünü, yağmuru bol bir yere götürüldüğünü, bol bol şimşeklerin çaktığı bir yere götürüldüğünü, o sıcak bir yerden yağmurlu bir yere götürüldüğünü. Yani böyle bir durum düşünelim. Yani bütün maksat talebenin o tembellik derdinden kurtulması. Cenab-ı Hak günah işleyen kuluna fırsat verirken hep yeni hallerde veriyor. O yeni haller yani orada fark edemedin, şimdi fark et.
Yani süre verdiği gibi
O şartlar gafletten sıyrılman için sana gönderilmişti, değerlendiremedin. Şu şartlara alınıyorsun. Başka şartlar. Fakirliği kastediyorum, zenginliği kastediyorum. Efendim, zengin olmasına rağmen fakirin çözebildiği bazı problemleri zenginin çözemeyecek hallere alınmasını kastediyorum. Zengin parası oluyor ama bir fakirin Allah'ın izniyle rahatça çözdüğü sağlıkla alakalı problemi Allah'ın izniyle zengin çözemeyebiliyor.
Buradan ibret alması gerekiyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın kendisine bazı hatalarını fark etmesi için yeni bir fırsat verdiğini değerlendirmesi, böylece Halim isminin tecellilerini hissetmesi, fark etmesi için yeni yeni taze fırsatların kendisine verildiğini kul hatırlarsa Allah'ın Halim ismi açılmaya başlar.
Yani kul Allah'a isyan ettiğinde, günaha düştüğünde, günah işlediğinde veya bir farz yapmadığında hemen ceza verilmiyor. Ona o hatasından vazgeçmesi için süre veriliyor ve sadece burada kalınmıyor. Süreyle birlikte o süre zarfında ilave nimetler olarak yeni fırsatlar, yeni şartlar, yeni vazgeçme vesileleri Cenab-ı Hak bol bol yaratıyor.
Yeni şartlar.
Kul isyan ettiği, yanlış yaptığı halde.
Evet, burada yaşanmış bir olayı biraz örtülü söyleyeyim. Bir arkadaş, beraber çalıştığı arkadaşının bunu söylediğini bana söylemişti. Mesela çok sıkıntılı bir durumda, yani insanoğlunun hayat yolunda yaşayabileceği çok ağır bir imtihan durumunda böyle Allah'a kulluktan uzak yaşayan birisi bunu söylemiş bana anlatan şahsa. İşte şimdi anladım demiş. Ne yaptın olay karşısında, o büyük sıkıntıyla yüz yüze göz göze geldiğinde ilk ağzından çıkan ne oldu, neler hissettin diye kendisinden sorulduğunda şimdi anladım demiş kul olduğumu. Şimdi anladım bütün gücün, kuvvetin, kudretin Ya Rabbi sende olduğunu. Şimdi anladım. İşte o şimdi anladım diyebilmek Cenab-ı Hakk'ın bir nimeti. Yani o kulun da güzel bir yönelişi. Yani şimdi anladım sözünün içinde ne saklı? Daha önce şu halleri verdin, göremedim. Şu halleri aldın, fark etmedim. Şu halleri yaşattın, yine anlamamayı seçtim.
Ve isyana devam ettim.
Evet ama şimdi anladım diyor. İşte o şimdi anladım dediğinde Cenab-ı Hakk'ın Halim ismiyle alakalı sırlar onun dünyasına, kalbine yağmaya veya kalp gözüne görünmeye başlıyor. Belki de şunu da söylüyor. Daha önce şu halleri yaşarken günah işliyordum. İyi ki orada ahirete gitmemişim. İyi ki o günahların içinde ölmemişim. Günah pisliklerinin içinde Azrail'le göz göze gelmek ne hazin olurdu, ne acı olurdu. Bu sefer ne oluyor? Cenab-ı Hakk'a şükrünü arttırıyor. Cenab-ı Hakk'ı daha çok seviyor. Yani o değişik hallere alarak günahlardan vazgeçmesi için kullarına süre veren, fırsat veren, ceza vermekte acele etmeyen, manalarına gelen Halim isminin tecellisini bir vesileyle, bir olay sebebiyle bir yerde fark ettiğinde kul Allah'a olan sevgisi daha da canlanıyor, daha da kuvvetleniyor.
İnsanın Cenab-ı Hakk'ın Halim isminin tecellilerini fark etmesi ve Cenab-ı Hakk'ın Halim ismine ayine ve şahit olması çok önemli. Çünkü onu fark ettiği oranda ve ayine olduğu oranda o isimden dedik nur alır, feyiz alır, huzuru, saadet, lezzeti artar dedik.
Ve ahlakı güzelleşir.
Ve ahlakı güzelleşir. En güzel, ahsen-i takvim Olma yolunda ilerler dedik. Aramızdan sonra insan hangi fırsatlarla, hangi vesilelerle ve hangi davranışlarla Cenab-ı Hakk'ın Halim ismini daha güzel, daha derin hissetmeye, anlamaya başlar. İnşallah onu örneklerle konuşmaya devam edelim.
İnşallah.
Değerli dostlarımız, kısa bir aramız var. Beraberliğimiz devam edecek.